Merhaba arkadaşlar. Gamebox T R'den ben Barış. Yakında PlayStation üçte oyun videosu çekeceğim. Demo indirmeyi göstereceğim. Ee, Play Store'a üyelik giriş yapmayı, sign up yapmaya göstereceğim. Mesela bir oyun alacağım. Part bir, Part iki diye götüreceğim onu. Bu bir duyuruydu. Bunu yapacağım eminim, tarih veremem ama iki üç hafta içinde bu kesinleşecek, size haberini vereceğim. Bir bayram gelsin, bir parayı toplayayım da. Evet arkadaşlar, dediğim gibi PlayStation üçte mesela demo, sign up yapmayı, video falan yüklemeyi, öyle şeyler göstereceğim arkadaşlar. Bir de mesela Assassin's Creed iki, God of War üç, ne bileyim aklıma onlar geldi şimdi. Birini alacağım, part bir, part iki, part üç, part dört, part beş, oyun bitene kadar part koyacağım. Ve bunu bilgisayar yerine PlayStation kalitesiyle size sunacağım arkadaşlar. Gamebox T R'den ben Barış. Size bunları duyurdum. Subscribe ve like'ınızı bekleyin. İyi günler arkadaşlar. Gamebox T R'de birlikte oldunuz.